Gittik oraya yirmi üç Nisan on yedi Mayıs'ta Amerikalılar kazdıkları mevzileri bizi teslim ettiler. Bizi hadi bakalım girin dediler. on yedi Mayıs'ta yakınladı. Girdik. Sütle bisküvit yediriyorlar bize boyuna. Önümüz altı yüz metre mayın, beş yüz metre, önümüz mayın doldurdular. Bir kavaklı yer. Saat dokuz dedi, çaldı oraya, yüklendi üstümüze.
Çin.
Çin. Hur pallı, hur çalla, hur pallı. altı yüz metre mayın patladı geçti. beş yüz metredeki mayın patladı geçti. Yakınladılar bize. Üç tane de sapkın mermi geldi. Biri binbaşının üstüne. İyi ki Allah tarafından devam etmedi. Biri binbaşının üstüne düştü. Bir de Ali Ormancı vardı arkadaşım İzmirli. Tam bir onun üstüne düştü. Biri boşa düştü. Devam ededi yandıktı. Hur çallasın, hur pallasın. Alim Allah. Ağır makine Ali Ata alıyor, alıyor. Bastır bakalım lagır lagır. Yüzbaşı bağırıyor boyuna. Sakın diyor panik göstermeyin diyor. Tepenizde özgür, kurşun özgür esse gibi kurşun esiyor diyor. Ah bir sabahlı vese. Ah bir yakınladılar ya. Yakınladılar gidiyoruz. Bir tek çıkan mevziden bir tek kalmayacağız. Allah Allah bir sabahlı vese bir sabahlı ağlıyoruz galiba Allah. Yakınladılar. Ta öğlen öldü mayınlardan geçtiler. Işığı verdi baba. Karşı dağa çekildiler, ormana çekildiler. Tabii uçak da gelecek biliyorlar. Biz şöyle iki bin metre biz oradan alıverdiler bir tepe. E, yakın hemen. Başka bir tepe alıverdiler. Ulan Çin biz orada sanıyor. Alıverdiler oraya toplan. Biz orada sanıyor. Topla topla.
İyi, iyi ki ayrılmışsınız yani, değil mi?
Ayrılmıyor. Topla oraları dağıtıyor. Neyse. Tam on dokuz Mayıs'ta bir tarzı aldırdılar bizi. Çok zayiat verdiği için geri çekilmek zorunda kaldı. Dağ orası. Bağırıyorlarmış. Türkler tercümeyle bağırıyorlarmış. Siz niye geldiniz buraya? Siz uzaklık yeni işin var burada diyorlarmış. Ben duymadım, arkadaşlar duymuş. Neyse. Bizim asker bir daha şimdi sağ taraftan bizim piyade kolu ileride, biz de sol taraftan ağır silahlanan dağ dik oğlum dik. Çok dik. Zor dırtman bakalım, dırtman bakalım, dırtman bakalım, dırtman bakalım ta noktaya çıktık. Birer de gözlerimizde bizim bomba var. Düşmanın tankının altına kalacakmışız de. Düşman bize ezeceğimiş de. Bomba patlayacakmış da düşmanın paletini koparacakmış. Ta noktaya çıktık. Bak terim böyle siliyor, şapkana siliyor kulağımı. Makineli yere koydum. Bir de bak karabin tüfeği var.
Onbaşı benim iş arıyormuş. Remzi Kuşkulu. Bulsunlar konuştursun adamı. Ali dedi gelmedi gitti ya bir kör kurşun ya dedi. Nasılsa biz galiba Türkiye'ye gidemeyiz Ali ya dedi. <laughs> Ben de buraya gönderin Allah belasını versin dedim. Başımızdaki subaylardan manyak dedim. Yahu dedim bizim sahibimiz yok mu? Allah diye bağırıyorum. Arkamda böyle kumandanı yakınmış. Geldi de evladım dedi böyle konuşma dedi. Senin dedi tankın yok, paran yok, silahın yok bu silahlarla. Katırla kuturdan dedi burada harp olur mu dedi. Bak dedi karşıda bir minare gibi bir şey var. Betonlar. Sen betonu biliyor musun dedi. Biraz e, çimento biliyor musun sen dedi. Ben adını bile bilmiyorum dedim ben. Peki. Ondan sonra de karşıdan bak silah geliyor dedi. Koca bir tank arkasına o bir top bağlamış. Önüne de bıçak takmış. Üzerine silahla. Onun dedi ismini bilmesin Türkiye dedi. Katırdan kuturdan burada harp olur mu dedi. Ben de dedim Türkiye ben mi düzelteceğim dedim. Evladım dedi. Amerika'dan her ay parası geliyor dedi. Sizin, sizin aylıklarınız bedava mı varınca Türkiye sağ olsanız dedi. O da ağlıyor. Verecek paranızı. Menderes bize bir kuruş vermedi. Bir de diyor arkadaşım biri gide geldim diyor. Soğan ekmek yokmuş evde dedi. Ulan buradaki arkadaşlara, zenginlere dağıttı. Bizim maden çarşısı Maraşlar yarına. İyi ki dedi bizim Maraşlar'ın yarını aldılar dedi. Uçan, tankın yok, topun yok. Böyle öyle ufak silahlarla, katırla, kuturdan burada harp olur mu dedi. Bir kumanda arkamı az da kızdı. Arkamda uzun, ormanın arasında olmuş. Sizin dedi varınca paralarınız verilecek dedi. Ulan ve onları üç beş kuruşta hep fakir çocuklar gitti zaten. Zengin çocuklar Ankara'da eğitim gördük. Eğitim gördük. Dok, babalar gitti doktorlarla işini yaptılar. Hep fakir çoban çoluk. Hatta teğmen kızdı bile. Hiç, hiç olmasın üç beş kuruş para ver de bize Menderes hükümeti. Paralar oradan buraya zenginler dağıttı.
Önemli yerlere geçip önemli yerlere.
Bir de geldim ne diyor. Burhaniye'den biri. Evde de soğan ekmek de yokmuş diyor. Hadi oğlum ben yeter galiba. Çok emme Çin gene şey Kuzey Kore'nin nereden geçtik de Kuzey Kore'nin paşasını veren yesir aldık emme. Onları anlatamayacağım ben. Hatta çok on üç ay çakmak çalmıyordu. Yeter galiba. Ah yandım Allah'ım yandım. Aklıma geldim ama hasta oluyorum ya hadi. Allah yardım eylesin ölen.